Arkadaşlar bir, bir türlü şu
İstiklal Marşı'nı biliyor musun?
labirenti yapamadım. Çok uğraştırıyor arkadaşlar. Çıkamıyoruz da buradan. Nasıl çıkılıyor bilmiyorum. Buradan dönülüyor mu? Dönülüyor. Ne yapacağız acaba arkadaşlar? Bilmiyorum. Onu bilmem ben.
Ne diyor oğlum?
Arkadaşlar burada... Aa, buradan çıkılıyormuş arkadaşlar.
Zeki Mert bunu kapat.
Niye?
Zeki Mert çekme istemiyorum.
Arkadaşlar. Ablam çekme diyor. Sen niye karışıyorsun ya?
Sana ne? Döverim seni.
Karışamaz. Karışamazsın.
Karışırım sana.
Benim videom.
Ben istemiyorum. Ben rahatsız oluyor.
Sen öyle yaparsan ben sana öyle yapıyor mu?
Hı hı. Ne, ben sanki senin gibi video çekiyorum salak salak. Gönderme onu. Ne yapıyor oğlum? Hmm, şuraya koysan ne? Güneşin doğuşunu izler gibi. Roman alır yazsam seni. Başucuna koysan beni. Güneşin doğuşunu izler gibi. Roman alır yazsam seni. Başucuna koysan beni. Güneşin doğuşunu izler gibi. Aa, çok iyi yere çıktık. Bak Zeki Mert, Furkan abimin arabası aynı şey. Geçse, bütün hepsi geçse ben geçerim. Ya gene Furkan abim şuraya.
Şebeke.
Sensin o.
Şşş. Sana mı dedim kız? Sana mı dedim ben?
Ona diyemezsin.
Niye? Sen bunun avukatı mısın?
Sana ne?
Sen bunun avukatı mısın?
Ne yapacağım?
Avukatı mı bu senin?
<laughs>
Hı?
Hmm, bilmiyorum.
Avukat mısın, hakim mi, savcı mı kız?
Avukatım olabilir.
Sen beni tanıyor musun? He? Tanıyor musun arkadaş beni bu?
Tanır.
Tanır değil mi?
Hayır.
Yok, tanıyorsun sen beni.
Oğlum bize sarımsak getir ha bugün.
Ya tanımıyorum.
Belli zaten, kokuyor da.
Valla.
Sen tanıyor musun beni?
Hayır.
Nasıl tanımıyor ya?
Tanımıyor.
Nasıl tanımıyorsun sen beni?
Tanımıyor.
Nasıl tanımıyorsun sen beni?
Tanımıyor.
Nerede tanımıyorsun sen beni? Beni tanımıyormuş bu. Ha? Tanışalım seninle.
Yok. Hayır.
Niye?
İşte.
Ha yok yok. Toks toks. Şş, hadi tanışalım seninle.
Hayır.
Hadi.
Ben istemiyorum.
Niye?
İşte.
Olur mu ya?
Hı hı.
Aa, ayıp. Eve gelen misafire hayır istemiyorum denir mi?
Çakarım tokadı.
<laughs> Öyle şey mi olur? Şş, gel tanışalım sen de buraya. Şş.
Oğlum herkes tanıyor bizde ya.
Nasıl gel? Oğlum hakim savcı bak ona göre Araplar çok. Beni ayarlasana şu işi.
He?
<laughs> Avukatım diyor.
Avukat mı gibi?
<laughs>
Boş ver.
Yapma.
Niye? Bir daha yapacağım.
İşte istemiyorum.
Bir daha yapacağım.
Döv istersen Allah.
Ne yapayım? Ne yapayım? Döveyim mi?
Ay.
Dur dur.
Oğlum mu lan ben kız.
Sen yanındakini tanıyor musun bunun?
Ben çocuklarım
Aa bu çocuğu tanıyor musun sen? Aa bunu tanıyor musun?
<laughs> Zeki Mert.